Evet, cümleten yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün çapa çekiyoruz, rotovatör. Bakalım buraya cipslik patates düşünüyoruz iki bin yirmi beş senesi için. Ve hazırlıklara başladık. Toprağımız şu şekilde. Şöyle birazdan arka kamerayı alıp tekrar göstereceğim zaten. Şöyle göstereyim. Rotovatörümüz küçük. Yani traktörün arkasından yarım metre daha fazla yer kaplıyor. Öyle söyleyeyim size. O kadar büyük bir rotovatör değil. Ee, buraya tekrar cipslik patates ekmeyi düşünüyoruz dedim. Bu sene çok memnun kaldık diğer ürünlere göre. Yani en mantıklısı, en avantajlısı cipslik patatesti. Bakalım seneye de düşünüyoruz. Bir otuz dekar falan ekeceğiz yani aşağı yukarı. Şöyle kamerayı ayarlayayım. Buraya en son pulluk sürümü gerçekleştirdik. Ardından toprak bayağı bir mayalandı yani. Toprak bayağı bir bekledi. Ve e, bu sabah gelip tapan çektim. Şöyle parlıyor mu? Şöyle parlıyor az bir şey, görüyorsunuz zaten. E, tapan çektim ve toprağı düzledim. Çapa daha rahat gitsin, daha rahat ilerlesin. Engabeler yani kezekler bayağı büyüktü. Kezekten kastım, diğer videoda da sormuş, hatta yorumlara yazmış bir tane abimiz sağ olsun. Kezek şu arkadaşlar. Kezeğe şuna diyoruz. Yani e, taş parçası gibi toprak bakın. Şöyle. Bunu kezek diye hitap ediyoruz. Evet. Sanırım başka diyeceğim bir şey kalmadı. Ee, şu anda yani şu anlık. Kamerayı çeviriyorum. Evet. Bakın yine de kezekli çıkıyor. Yine de yani şöyle çıkıyor ama burası şu anda nedense daha bir çok çıkmış. Toprak şu şekilde oluyor. Güzel yani. Tavuğu falan gayet güzel. Bakalım üstüne bir de yağmur yağış yağarsa daha güzel olacak. En iyisi ben traktöre geçeyim. Traktöre fazla gaz vermedim. on dört gaz falan aşağı yukarı. Bakayım. Hatta bayağı da düşmüş. Biraz kendisi de düşmüş. Yine her zamanki gibi uyduyla ilerliyoruz zaten. Şu şekilde göstereyim size. Kameramızı sıfır beşe alalım. Evet. Bakın yani şu şekildeki bir toprağı görüyorsunuz değil mi? Şu hale sokuyor. Ya bu da gayet başarılı. Ha, dik frez olsaydı daha iyi olur muydu? Tabii ki de olurdu. Neden olmasın ki? Şöyle şu şekilde göstereyim sizlere. Daha güzel anlayın. Yani şey yapmayı düşünüyorum. Ben e, sıraları alıp, karıkları alıp ondan sonra toprağı tekrar mayalanmaya beklemesini istiyoruz daha doğrusu. Toprak kendi halince mayalansın. Kendine güzel bir şey katsın böyle. Evet. İlk önce kuyruk milimizi durduruyoruz şuradan.
Lift otomatik bu, yani makineyi kaldırıyor bakın. Zaten çoğunuz bilirsiniz lift otomatiği. Ha, konuşamadım. Şu şekilde göstereyim. Kamerayı tutmakta biraz zorluk yaşıyor muyum? Evet, yaşıyorum. Çünkü tarlamız bayağı bir engebeli. Evet, traktör de belli zaten, hat hat. Yani evet. Şu şekilde. Takviye bir ile ilerliyoruz. Kilometre hızımızı birazdan gösteririm ben size. Hem uydudan hem şu ekrandan. İlerleme hızımızı şöyle otomatiğe alalım. Evet, viteslerimiz. <laughs> Şuradan on beş santim daha bu tarafa gelmesini istiyorum. Yani tam dengeli oluyor bu sefer. Evet, şu şekilde bakın. Tamamdır. İlk önce kuyruk milini çalıştırıyoruz. Ardından makinemizi indiriyoruz. Arkası bayağı bir gürültülü oluyor ilk başlarda. Çünkü bu yastık başlarında bayağı bir kezekler var. O yüzden az daha ilerledikçe sakinleşiyor. Böyle arkadaşlar. Bakalım bu sezon hepimiz için güzel geçmesi dileğiyle. Yani diğer ürünlerimiz haliyle fazla para etmedi. Pancar sökümümüzü henüz gerçekleştirmedik. Onun da fiyatı yani evet güzel ama bizim buralarda polar çıkmadığı için yine de fazla tatmin edici değil açıkçası. Tonaj almazsak, yani verim almazsak o kadar güzel değil. Bu parselden sonra tekrar bir parselimiz daha var. O da şu tarafta kalıyor. Oraya da çekeceğim. Yani mazotumuzun durumuna göre o şekilde ilerleyeceğiz. Şu anlık eve gitmeye pek bir niyetimiz yok yani. Kilometremizi göstereyim. iki nokta bir kilometre hıza çekiyorum. üçe de çıkabiliriz ama yani tarla bayağı şey. Hmm, kezek durumu fazla. Karıkları alırken de tekrar video çekerim. Hem bize de içerik çıkmış olur. Yani aslında video çekme gibi bir fikrim yoktu buraya gelince açıkçası ama canım da sıkıldığı için bu videoyu çektim yani.
Böyle fazla bir bilgilendirme olmayacak. Daha fazla bilgilendirme şeyde olur. Karı kaçmada olur. Yani orada da santimlerini falan söyleriz. Uyduyu falan beraber ayarlarız. Ben de daha henüz nasıl ayarlandığını bilmiyorum. O şekilde devam ederiz. Gübrelemeyi de çekmem gübre atarken ama patates ekerken yine çekerim. Aynı bu sene çektiğim gibi. Yani iki bin yirmi dördün ekilişinde çektiğim gibi iki bin yirmi beşin ekilişinde de çekeceğim inşallah Mart ayı zamanında. Orada gübrelemeyi, patates tohumumuzun cinsini vesaire her şeyi orada söyleriz. Soğan yerimizi de hazırlarız beraber birlikte. Şu an halihazırda hazır tarlamız yok. Sadece sürülmüş tarlalarımız var. Ben kamerayı öne alıyorum. Evet arkadaşlar, yani böyle dediğim gibi halihazırda bir tarlamız yok şu anda şey olarak. Yani işçilik yapabileceğimiz bir tarlamız yok. Sadece patates üzerine işçilik yapıyoruz. Ve bu da devamlı aynı sirkülasyon üzerinde ilerlediği için pek fazla video çekmeye gerek duymuyoruz açıkçası. Pullukla tarla sürümü çeksek iyi olur ama pancar yerinde çekelim bu sene. Orası bayağı bir zorluyor ve orada keyif verir en azından. Benim uğraşlarımı görürsünüz yani. Öyle olur. Öyle bir video çıkarırız. Bu parçamız on iki dekar. Gidecek olacağım parça on dekar. Eğer sonradan ekstra olarak bir parça eklersek zaten ekerken falan konuşuruz. Ne attıysak, ne yaptıysak hepsini sizinle paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Yani tam net bir şekilde ne eksik ne bir fazla. Tam anlamıyla söylemeye çalışıyorum. Birazdan traktörümüzü indirelim ve e, çapamızın ne kadar toprağın altına girdiğine bakalım. Yani ne kadar bir hazırlığı yaptığına bakalım. Kaç santim. Ondan sonra öyle ilerleyelim bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size ortalama derinliğinin ne kadar olduğunu. Yani ne kadar derine gittiğini. Şöyle şu şekilde derinlikte gidiyor. Ortalama bir yere gideceğim. Burada bayağı bir yine de büyük parçalar var. Ama ortalaması bu şekilde. Yani şöyle toprağa baktığımız zaman Aşağı yukarı bir karışlık deseniz, yani benim karışım yirmi beş santim ama yirmi santimlik bir derine kadar iniyor yani. Öyle söyleyeyim, o şekilde. Bakın burada parçalar büyük. Yani buralarda fazla işlem yapmadı. Aslında ikinciyi çeksek daha güzel olur. Fakat zaten yağmurlar ya geliyor. Yağmurlar yağacak. Bunların üzerine yağmur yağdığı zaman daha güzel bir hal alacağını düşünüyorum. Umarım da düşündüğümüz gibi olur. Ee, bu parçamıza kazaya çekeceğiz veya da Aysan dediğimiz. Siz tiller diye adlandırıyorsunuz ama biz Aysan diyoruz. Ee, o şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.